Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den İkta hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. 5177. hadis. Vali İbni Hacer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Hadramevt'te bulunan bir araziyi bana ikta etti. O sırada Muaviye orada emirdi radıyallahu anh. Kendisine o araziyi bana vermesi için yazdı. İkta kesmek manasına gelir. Kata kökünden gelir. Bir araziden bir parçayı kesmektir. Yani belli bir mevat arazisinin ihya ve tasarruf hakkını devlet reisinin muayyen bir kimseye tahsis etmesidir. Yani devlet arazisinden bir bölümü işte ekip biçmesi için birisine devlet başkanının vermesidir. Kaz İyaz'ın açıklamasında ikta edilen arazinin devlet arazisinden malullah olacağı, bu tahsisin imal edilmek üzere temizlik veya temlik veya gelirinden belli bir müddet istifade etmesi için sınırlı bir tahsis olduğu belirtilir. İmam bu tahsisi ehil gördüğü veli kimseye yapar. Sadedinde olduğumuz rivayet Hadremet'teki bu arazinin Vali İbni Hacer'e verildiği ifade edilmektedir. Arazinin verilmesi emrini Resulullah Aleyhisselam yazılı olarak oradaki emrini Muaviye radıyallahu anh bildirir. Başka rivayetlerde de Resulullah Aleyhisselam'ın tuz madeni, hurma bahçesi gibi başka şeyleri de iktidarda kılmaktadır. Yani devletin bir araziyi bir süre kullanması, işletmesi için bir kişi tahsis etmesi. 5178. hadis. Kesir İbni Abdullah İbni Amr İbni Avf el-Müzeni babasından, o da Ceddi radıyallahu anh'tan anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Bilal İbni Haris el-Müzeni'ye Kabaliye madeninden yüksekte olanları ve alçakta olanlarıyla Necid'de bulunan Kudüs Dağı'nda ekine elverişli olan yerlere birlikte ikta kıldı. Ancak ona hiçbir Müslüman hakkını vermedi. Bu ikta beraberini ona şöyle yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Allah'ın Resulü Muhammed'in Bilal İbni Haris'e verdiğinin beratıdır. Ona El-Kabaliye mıntıkasının alçak ve yüksek yerlerinin madenlerini vermiştir. Bir rivayette şu ziyade var. Medine'ye 4 beritlik mesafede yer alan Zat-ı Nusub ve Necd'de yer alan Kuds mevkiinin ekime elverişli olan kısmını da verdi. Hiçbir Müslümanın hakkını vermedi. Bu berat metnini Resulullah Aleyhisselam'ın emriyle katibi Übey İbni Kab yazdı. 5180. hadis. Amr İbni Hureys radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Medine'de yağı ile bir ev planı çizdi ve sana daha da arttırayım mı, arttırayım mı diye sordu. Velhamdülillah.